Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci CapCut'tan yaptığımız şeyleri bir şimdi Ronaldo'nun Osimhen'i yapalım. Optimen Bakalım bir şurada okuyorum. Victor Osimhen, evet. Bu da yolda. Video mu alsa yoksa görsel. Görsel. Video almayı çok da bilmiyor. Anladım. İndire gitsin bu. Ronaldo'ya geçelim. Adam efsane. Hemen çıktı. Madalya ısırıyor. Resme hayran. Ben böyle normal böyle duranı gülümseyenleri hiç sevmiyorum. Cristiano Ronaldo. Bunlar da şu yazmışlar. Resmi.
Burada güzel duvar kağıtları var. Bu duvar kağıtlarından kullanabilirim. Uf, yemek yapacaktan mutfaktan geldim. Şimdi devam edelim. Böyle yere girdim yanlışlıkla. Çok güzel şeyler var. Ondan sonra siz yazacaksınız yorumlara. Şunu yap, bunu yap diye. İlk kim yazarsa onun çiziminin editini yapar. Okey. Mi? Şu profili de yükleyelim. Nasıl gitti? Tamam abiciğim, şimdi sistem açacağız. Şunu bir kapatalım. Gelelim. Capcut'a. Capcut'tan şimdi edit yapalım. Daha gelir gelmez de reklam vermez. Evet. Bunu
Doymadı sensizlik yaman, yüreğim ağladı, yandırma beni.
Yalvarırım ona değil, çok özlüyorum. Çok sevdim, duydun mu? Yüreğimden vurdun mu? Ben böyle ağlarken sen mutlu oldun mu? Yalvarırım.
Yalvarırım onu çok özlüyorum. En iyi şu anda bu. İkisi de çıkacaksa çok.
Yalvarırım ona değil, çok özlüyorum. Çok sevdim, duydun mu? Yüreğimden vurdun mu? Ben böyle ağlarken sen mutlu oldun mu?
Tamam oldu gibi. Şu atladı.
Takılıyor dışarıya. Uf. Soğukmuş salonda. 70, 80, 90, 100. Bitti diyeceğim.
Mendili eline, mendili verdim geline, kara kına yolla.
Dönmesek de köşeyi biz kaybetmeyiz neşeyi biz. Hani yok mu bir şeyimiz, takma düzelir be kanka.
Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir be kanka.
Dönmesek de
Neşeyi <laughs> biz. Dönmesek de neşeyi biz.
Dönmesek de köşeyi biz kaybetmeyiz neşeyi biz. Hani yok mu bir şeyimiz, takma
Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir be kanka.
Dönmesek de köşeyi biz kaybetmeyiz neşeyi biz. Hani yok mu bir şeyimiz, takma düzelir be kanka.
Bu alemde kardeşin çok, denizde kum bizde dalga. Hallederiz, sıkıntı yok, takma düzelir be kanka.
Oldu, bu çok güzel oldu. Ah be. O motorcuyu da seviyorum. Hadi kendimi yere atıyorum. Atıyor salak. Lütfen çok üstüne dönmeyin. Tamam diyelim. Hilem. Ha, hilem.
Köşeyi biz kaybetmeyiz neşeyi.
Korkmuyorum.
Çocuklar, bugün sınav olacağız.
Ne sınavı? Hocam, Allah'tan başka kimsenin sınavına girmem ben.
Alın çocuklar, sınav süreniz
Yaptım.
Baştan falan başlamak istemiyorum. Özür dilerim. Ömer istiyorum.
Beni
Baştan falan başlamak istemiyorum. Özür dilerim. Ömer istiyorum.
Tabii silah diyorsa alacağız. Oraya aga be yazalım.
Baştan falan başlamak istemiyorum. Özür dilerim. Ömer istiyorum.
Yapma be. Ölmesek de biz kaybetmeyiz neşeyi biz. Ya yanlıştı. Mesela ben üst değil alt. Kendim işte üst bakayım, çok üşüdüm yani yelek falan alıyorum. Altıma da altlığını alıyorum. Şimdi yüklenene kadar bu yaptım. Aldım kendime de bir şey. O sesi tanımışsınızdır. Bunu anladım.
Baştan falan başlamak istemiyorum. Özür dilerim. Ömer istiyorum.
O sesi
Baştan falan başlamak istemiyorum. Özür dilerim.
Beni yaktın sen gittin zalim, hepten tutuldum. Yazın ortasında mum gibi, çölün ortasında kum gibi. Senin aşkından yandım bittim çöle.
Dönmesek de köşeyi biz kaybetmeyiz neşeyi biz. Hani yok mu bir şeyimiz, takma düzelir be kanka.
Nefes al, bir daha, bir daha seni.
Yankı verenler sana cennet
Aldı.
Yanıyorsan söyle hadi, gözyaşın bu kadar mı kâr? Oğlan pek güzel ama anası olmamalı.
Mendili eline.
Ablam, senin için en değerli hangi?
Estaizu billah.
Abi dedi ocağına baktım. Ve geçtim galiba. Sonra dedi ki yani orada ve güzel böyle yapmak için böyle uçmaya çalıştım ama olmadı. Ve dedi ki
Yeni bir yıla başlayacağız Sefo. Yeni bir şeylere inanmanın zamanı.
Ben matematiği değilim.
Gözlerin, gözlerin iki göl gibi öyle derin ki korkuyorum içine dalmaktan. Bir daha nefes alamamaktan. Gözlerin.
Sorma durum Leyla, o sesler yok aslında.
Mesut Yeşil var.
Birden çıka gelse yok yok olmaz asla.
Ve bitiremedim.
Yine seni görünce.
Adı kardeşim.
Oğlum.
Bak yanıyor bak içimde.
A101.
Bot var.
Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Kaldım geçinemez. Beni sevmeyi hiç deneme.